Merhaba arkadaşlar, ülkemizde de hızlı aşılamayla beraber kimse neredeyse maske takmıyor. Sokakta gördüğümüz insanların %50'sinden, %70'inden neredeyse %20'si, %30'u maske takıyor. Peki bununla alakalı uzmanlar ne diyor? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Normalleşmenin etkisiyle açık ve kapalı alanlarda maske takmayanların sayısında çokça artış gözlendi. Bu konuya vatandaşlara uyarınız nedir dendi uzmanlara ve uzmanlar ise delta varyantı çift doz aşı olan kişi oranı bizden çok daha yüksek. İngiltere'de bile önemli bir dalga oluşturdu. Türkiye'de çift doz aşı oranı %75'e ulaşana kadar vatandaşların maske, mesafe ve hijyen kurallarından mutlak süratle devam etmesi gerekiyor. Bu varyant çok hızlı bulaştığı için kişilerde 2 metreden yakın bulunmamakta. Kalabalık ortamlara girmemek büyük önem taşıyor. Toplu taşımada bulaş riskini arttırıyor. Özellikle kapalı ortamlarda maske takmamak büyük risk oluşturacaktır. Ayrıca delta varyantı özellikle gençlerde ağırlaşmış soğuk algınlığı belirtileri gösterebiliyor. Soğuk algınlığı diye düşünüp hastalığı önemsemiyorlar ve test yaptırmıyorlar. Böyle olunca da hastalığın yayılımı giderek artıyor. Soğuk algınlığı belirtileri yaşayan herkes koronavirüs geçirme ihtimalini de düşünerek test yaptırmalı dedi uzmanlar. Ve bu konuda biz de sizleri uyarmak veya söylemek istedik. Lütfen maskelerimizi çıkarmayalım. Maskeli şekilde hayatlarımıza bir süre daha devam edelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.